Seçimden çekilmekle hiç iyi yapmadın Namık. İlk defa beni dinlemedin.
Seni dinlememekle ne alakası var? Kaç kere konuşacağız bunu? Sebepler ortada.
Üstünü kapatmaya çalıştığımız sebeplerin üstüne gidecekler ama. Dedikodular ayyuka çıkacak. Ne zannediyorsun? Daha beter olacak.
Bunları bertaraf etmek senin işin değil mi?
Öyle. Elimden geleni yapacağım tabii ki.
O zaman sorun yok.
Namık, benim sana bir şey söylemem gerek.
Dinliyorum. Pek hoşuma giden bir şey değil herhalde.
Şahin Cigal.
Hı.
Ben o adamla tanıştım.
Nasıl tanıştın? Nerede tanıştın?
Sana kızıp otele gittiğim gün var ya, geldi orada buldu beni. Namık'a dikkat et, herkesin kalbini kırar dedi. Yani açık açık söylemedi ama sana karşı onun tarafına geçmemi teklif etti.
Sen nasıl görüşürsün o adamla? Niye hemen gelip bana anlatmadın?
Namık, yemin ederim hiçbir şey söylemedim. Yani adamla konuşmadım bile. Sana çok sinirliydim, gelip sana da anlatmadım. Sonra zaten Ferhat adamı öldürdü dedin. Ben de konu kapandı diye düşündüm. Ama işte sonra çok garip bir şey oldu Namık. Şahin Cigal'in telefonundan biri aradı beni.
Toplantınız bitmemiş anlaşılan. Ama olsun, konuşun canım, siz konuşun. Sonuçta iş değil mi? Bizi de ilgilendiriyor.
Hadi bakalım. Kapıyı çalsaydınız keşke.
Sana mı soracağım ne yapacağımı? Sen anlat bakalım. Abidin'le nereden geliyordunuz sabahın bir körü?
Abidin abi bir süt anne bulmuş Kamil'e. Bana da sen de gel dedi.
Bana bak küçük cadı. Sen bu Şadiye niye gitti de bana.
Ya not bırakıp gitmiş. Siz ne biliyorsanız ben de onu biliyorum. Sonra da öldürmüşler kızı işte.
Bebeği ikide bir kucağına veriyordu teyzesi diye. Şimdi Abidin katmış seni önüne, süt anne peşinde. Söyle bakalım, neler oluyor?
Hiçbir şey olmuyor teyze. Lütfen rahat bırakır mısınız?
Bırakalım bakalım.
Otura otura kilo aldın. Demedi deme. Ne işin var senin burada? Tatile gitmediniz mi siz?
Dayım aradı. İşler varmış gel dedi, geldim ben de. Döneceğim merak etme anneciğim.
Olsa olsa ayak işleri vermiştir Namık sana. Böbürlenme.
O benle dayım arasında. Nerede dayım, odasında mı?
Edil'le beraber odasında. Belki seni görmek istemiyordur.
İyi geceler teyzeciğim. Neyse ben bir bakayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.